Merhaba arkadaşlar, yepyeni çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda market alanındaki Bruno'nun gizli forvet kostümünü alacağım. Ama çekiliş kısmındaki yeni gelen kısmından çıkartmaya çalışacağız. Nasıl olacak? Çantamda şöyle göstereyim. Evet, yirmi beş tane yeni gelen jetonum var. Bunları kullanacağız. Bir de elmas takviyesiyle birlikte çıkartmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde çevirme işlemlerine başlayalım. Şöyle bir x çevireyim abi. İlk başta bunları harcayalım. Denemesi geldi. Bir daha deneyelim. Bakalım alabileceğiz mi? Bir kez daha çevir abi. İnşallah alır ya. Elmas harcamadan almak istiyorum. Haydi oğlum. Bu arada buradan kostümü çıkartma ihtimalimiz şurada yazıyor. sıfır nokta beş arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu challenge halinde sürekli yapıyorum. Şöyle yapalım. Çevir bir kere daha. Bir kere daha. Hadi ya. Hadi oğlum, bastık ya bir kere daha çevire. Boşuna alma bizden şeylerimizi. Hadi. Lan. Hadi. Az kaldı. Evet, şu an şeyle çevireceğiz. on tane çeviriyorum. on kez daha çeviriyorum. Gelmedi abi. Kaç etti ki? kırk yedi oldu. kırk sekizinci çevirme. kırk dokuzuncu çevirme. Hadi oğlum ya. Hadi ya. Üzme beni. Son çevirmeyi yapacağım. Bakalım gelecek mi? Haydi bismillah. Gelmedi arkadaşlar. Bir tane sizin için. Bir tane arkadaşlarım için.
<laughs> Bir kere daha sizin için. Hadi altı yüze tamamlayalım. Şöyle yapalım. Tamam. Yeter. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Bruno'nun kostümünü buradan çıkartmaya çalıştık. Buradaki çevirmeleri yapma amacım bir nevi büyülü çark iksirleri arkadaşlar. Şuradaki büyülü çark iksirini almak yetiyor. Ama zarara girdik ama ben bunu sürekli yapıyorum bu challenge'ı. Belki çıkar diye ama şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizlere rehber olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.